I'm dangerous. So dangerous.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Geçtiğimiz haftalarda sizinle bir video paylaştık. Ee, dedik ki bu araba neden airbag açmadı dedik. Bu araba o araba. Volkan abi.
Evet, o araç bu araç.
Yanımızda da Volkan Arslan var bu arada. R S Oto Ekspertiz'den abimiz, uzmanımız.
Herkese merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba abicim, hoş bulduk.
<laughs>
Ee, şöyle bir inceledik seninle. Aslında kaza görüntüsünü de bulduk.
Evet.
Ee, neden airbag açmadı? Benim takipçilerim çok merak etti. Çok güzel yorumlar geldi Volkan abi.
Evet, doğrudur kesinlikle.
Çok troll yorumlar da vardı ama.
Herkesin bilgisine saygımız var. Yani sonuçta bununla alakalı eminim ki çok ciddi cevaplar da gelmiştir. Ama e, bu aracın dediğim gibi kaza anında bir e, park esnasında bir kazaya karışmış olması.
Şimdi oraya girmeden ben aslında yorumlardan başlayarak sana birkaç soru yönelteceğim abi. Çok güzel yorumlar var mesela. Ee, insanların kafasında şu var. Emniyet kemeri takılı değildi, o yüzden airbag açmadı. İşte arkadan darbe aldığı için airbag açmadı gibi böyle bir sürü cevap geldi. Bunu şimdi doğrusunu senden öğreneceğiz.
Bu tarz olasılıklar olabilir ama araçta herhangi bir yolcu olmadığı için, koltukta yolcu algılama sisteminin aktif olmadığı için bu aracın airbagleri maalesef açmamış.
Ee,
Sebebi sadece bu.
peki en çok sorulan soru kemerle ilgilidir. Daha doğrusu verilen cevap kemer takmadı, o yüzden. Oluyor mu böyle kemer takmayınca airbag açmama durumu?
Yani şöyle söyleyeyim, kemer olayı apayrı bir olay. Çünkü e, kemer takılı olmadığı zaman airbag patlamaz diye bir şey söz konusu olamaz. Çünkü bu güvenlik sistemleri insanı korumaya yönelik yapıldığı için e, kemer takılı veya takılı olması halinde kazanın şiddetine göre sensörler airbagleri açabilmekte. E, insan sağlığı, insanın e, buradaki orada kazada algılanabileceği bir rahatsızlık söz konusu olursa bunu hiç kimse göz ardı edemez maalesef.
Kemerle bir alakası yok diyorsun.
Ke- kemerle alakalı alakası olmaz.
Eren sen de şöyle aracı biraz gösterir misin? Hakikaten her yerden darbe almış. Abi, tavandan almış, ön tarafta camlar gitmiş.
Evet.
İşte e, çamurluklar, tamponlar, arkadan zaten çok e, çok ciddi bir darbe almış, hasar almış.
Çok ciddi anlamda bir hasar darbeyi almış park esnasında dediğim gibi ama e, araç stop halinde herhangi bir kontak açık değil. Koltukta herhangi bir yolcusu olmadığı için e, kemerlerin takılı olmaması, tabii bunların birçok sebebi var ama bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi yolcuyu algılamamasından kaynaklı airbag açmaması.
Peki ikinci sorum Volkan abi. Buyur. Şimdi bu, e, cevaplarda dedi kemer takıldıydı. İşte e, araç sen e, durağan aldığı olduğu ve yolcuyu algılamadığı için patlamadığını söyledin airbaglerin.
Evet.
Airbag bunun dışında neden patlamaz?
Neden patlamaz? Eğer fabrikasyon veya daha önce bir kazaya karışmışsa, airbag e, beyinleri kodlanmadıysa, airbag sensörleri dirençleri istediğiniz şekilde adaptasyonu sağlanmamışsa zaten patlama ihtimali çok düşük. Bundan kaynaklı oluyor ama bu araç sıfır bir araç. Herhangi bir kazaya karışmamış. Airbagleri olduğu gibi aktif bir şekilde duruyor ama e, park esnasında yolcuyu algılamadığı için bu sistemde aktif olarak airbagleri açmamış.
Peki güzel bir soru daha geliyor Volkan abi sana. Şimdi bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Ee, airbag'in patladı. Bu araç için söylemiyorum bunu yalnız. Airbag'in patlamadı, aracım perte çıkar mı?
Bu maddi olarak çok ciddi bir boyuta olarak geçtiği için artık bunu düzeltme noktasında, tamir olma noktasında çok ciddi anlamda bir hasarı olduğu için bu perte çıkacak.
Heh, maddi olarak değil mi? Tamam.
Bunun airbag'le bir alakası olmayacak.
Tamam, süper. Yani alakası yok değil mi? Yani işte sorunun cevabı aslında burada.
Tabii.
Yani airbag'iniz patlamasa da aracınız büyük bir hasar aldıysa maddi olarak e,
Maddi olarak belirli bir klozun dışına çıkarsa otomatikman airbag açıp açmaması çok önemli değil esas.
tamam. Yani bununla ilgisi yok arkadaşlar.
Evet.
Yani airbag'iniz açmasaydı hasar bittiyse.
Yani kaza esnasında bir motorun da motorun da çok ciddi anlamda bir hasar alması o bile arabanın pert olması için yeterli olabiliyor.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Biraz soğuk hava.
<laughs> Evet, çok soğuk.
Yorduk seni. A- ağzına sağlık.
<laughs> Olsun.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videonun altına yorum yapmayı, video beğenmeyi, lütfen de abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.